Şimdi Zeynep'le 25 metre geri geri istasyonuna yaklaşıyoruz. Devam et bakalım. Önde görünen duvarların olduğu yer 25 metre geri geri istasyonunun olduğu yer. Sağ sinyal veriyoruz Zeynep. Başı beyaz olan duvara dur. Oradan geriye gelelim. Burada dururken mutlaka sağ sinyal veriyoruz. Dururken de arabayı durdururken de sağ sarı çizgiyle soldaki kesikli beyaz çizgilerin arasında o arabayı ortalı durdurursan geri gelmesi daha kolay olur. İki tarafa da yaklaşmazsın o zaman. O gün bak sınav günü şu kesikli çizgilerin üstüne duba konuyor. Kaldırımla ikisinin arasında gidiyorsun. Şimdi beyaz kesikli çizgilerle sarı çizginin arasında arabayı götürmeye çalışalım. Şuradan aynadan bakarak gideceğiz. Geçti mi vitese? Geçti. Kaldır bakalım şimdi yavaşça debriyajdan. Freni bıraktın. Evet. Bak aynadan bak şimdi sarı çizgiye arabayı paralel götürmeye çalış. Sarı çizgiye yaklaşırsa yani sağdaki yaklaşırsa sola çevireceksin direksiyonu. Bak çevir az bir şey sola. Sarı çizgiye yaklaştık. Güzel. Güzel. Böyle sabit tut şimdi direksiyonunu. Devam. Gayet güzel. Sabit tutuyorsun. Aynayı böyle izliyorsun oradan. Sağ aynayı izle. Sol aynaya da bakabilirsin. Sağa yakın olur. Sağ aynayı izle. Tek aynada gidebilirsin. Arada bu aynaya da bakarsın. Güzel. Devam. Bak açıldık. Bu tarafa doğru getir arabayı. Bir 25 oldu zaten. Bir 25 daha git bakalım. Şuna kadar bir 25'te. Bir 25 daha git bakalım. Gayet güzel. Gayet güzel. Yaklaşınca oraya çeviriyorsun. Süper. Ne yapıyoruz? Burada püf noktası ne? Arabayı bana doğru çevir şimdi. Püf noktası debriyajı bırakmamak. Yarım debriyajla gitmek. Bazıları debriyajı bırakıyor. Bir de gaza basıyor. Araba alıyor başını gidiyor o zaman. O zaman arabaya hakim olamazsın. Şu anda bak yarım debriyajla gidiyorsun. Ayağın yarım debriyajda. Debriyajdan bırakık değil. Güzel. Ayakların yarım debriyajda gidiyorsun. Bak şu anda 100 metre oldu. Bir daha git bakalım geriye. Güzel. Arada duvar yoktu onun için öyle. Devam et bakalım. Çok güzel gidiyorsun. Biraz o tarafa kaydırdın. Ya bu sana araç kullanırken de lazım olacak. Onun için böyle götürdüm. Yeterli şimdi vurdun. Debriyaja bastın, frene bastın, durdun. Epeyce geldik bak. Şimdi biri al bakalım. Dörtlüyü kapattın. Sola sinyal verdin. Aracı biri aldın. Şimdi freni bıraktın. Sınav günü önünde aracı olursa orta şeride çıkıyorsun. Araç olmazsa sağdan gidiyorsun böyle. İleride sola çıkıyorsun. Ama önünde bir araç daha geri geri yapıyorsa o zaman aynaya bakıp orta şeride çıkıyoruz. Tamam. Şimdi hızlanalım bakalım. Al bakalım şimdi ikiye. İkiye aldım. Devam. Kaldır debriyajdan ayağını. Hızlan. Devam. L parka doğru gidiyoruz. Hızlan. Evet. Şimdi hızlandın. Devir saat 3'e gelince ne yapacaksın? 3. vites alacaksın. Yani devir saatinin 3000'i görünce. Şimdi gazdan ayağını çek. Önümüze araba çıktı. Çamurdan da şöyle kaçalım ondan. Güzel. Şimdi gaza bas, geçelim o arabayı. Gaza bas. Devam. Şimdi sağ sinyal ver bakalım. Gel sağa doğru. Gazdan ayağını çektin. Evet, sinyalimiz, sağ sinyalimiz açık. Sağ sinyalimiz açık. Niye? L parkta duracağız. L park yapacağız. Ayağımız frende. Arabalar çok fazla önümüzde bekleyeceğiz. 3 araç var.